Hace Hasan Senceri, Nizamettin Evliya'nın Bedayun'da çocukluktan arkadaşıydı. yetmiş üç yaşındayken Nizamettin Evliya tarafından bu yola çekilmiştir. Bu durum şöyle anlatılır. Bir gün Nizamettin Evliya bazı talebeleriyle beraber Hacı Kutbettin Bahtiyar Kaki'nin türbesini ziyaretten dönüyorlardı. Yolda bazı türbelerin yanında Fatiha okumak üzere durdular. O sırada çocukluk arkadaşı Hasan Senceri'yi çok neşeli bir halde gördü. Senceri, Nizamettin Evliya'yı ve yanındakileri görünce şu Farisi şiir tercümesini alaylı bir şekilde okudu. Yıllarca beraber bulunduk. Fakat senin sohbetinin bir faydası olmadı. Senin acıman benim günahkar hayatımı düzeltmedi. O halde benim günahkar hayatım senin acımandan daha kuvvetlidir. Nizamettin Evliya gülerek, Hasan, insanın sohbetinin ve arkadaşlığının netice vermesi de zaman ister. Sohbetin etkisi insandan insana değişir, dedi. Bu sade ve doğru sözler Hasan Senceri'nin kalbine ok gibi işledi. O neşeli ve alaycı hali birden kayboldu ve çocuk gibi ağlamaya başladı. Büyük velinin önüne çöktü, geçmiş kötü hayatı için tövbe etti ve onun sadık bir talebesi oldu.